Günaydın.
Günaydın hocam, hoş geldiniz.
Mücahit Bey, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
İyi misin?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Seni bugün inşallah taburcu edeceğiz. Mersin'e yolcu edeceğiz seni. Dedik her şey yolunda. Mersin'e yollayacağız. 15 gün sonra tekrar kontrole geleceksin.
Evet.
Tamam.
Tamam, sağ olun hocam.
Tamamdır hocam.
Mücahit Bey 37 yaşında bir hastamız bize Mersin'den geldi. Oldukça nadir görülen Alkapa sendromu dediğimiz bir hastalık. Toplumda 300 binde bir görülen, çok nadir görülen bir hastalık ve ameliyatı da oldukça riskli ve zor olan bir ameliyattı. Sağ olsun kendisi Mersin'den bize ulaştı. HG Hospital'a geldi. Ameliyatı burada olmak istediğini söyledi. Biz de bu ameliyatı gerçekleştirdik. Bu ameliyat oldukça nadir yapılan bir ameliyat ve hastalığımız da çok nadir görülen bir hastalık. Kalbimizdeki ana damarımızın aort damarından değil de akciğer atar damarından çıktığı bir hastalık ve hastada bunların çoğu bebeklik çağında kaybediliyor. Mücahit Bey çok şanslı, bu yaşa kadar gelmiş ama eğer ameliyat olmasaydı yakın zamanda kalp yetmezliği gelişip daha kötü senaryolar olabilirdi. Çok şükür biz o şeyi ortadan kaldırdık. Riskli ameliyatımızı yaptık. Şu an için her şey yolunda. Kendisini Mersin'e yolcu edeceğiz. Biz HG Hospital açıldığında hani şehrin ihtiyaçları vardı ama biz hep şehirde değil bölgenin de hastanesi olmak istediğimizi belirtmiştik. Aslında benim hayalim yurt dışından da hasta gelmesi. İnşallah ileride onları da alacağız. Mücahit'le başladık. Yakında Antalya'dan da bir hastam gelecek. İnşallah onu da ameliyat yapacağız. Gerçekten de şehrimizde böyle güzel bir hastane olması oldukça gurur verici. Bölgeye hizmet etmek çok mutlu edici. İnşallah bu şekilde devam edip hizmetlerimizi sürdüreceğiz. Şimdi doğuştan olan bir hastalık bu ve çok nadir bu yaşlara gelir bu hastalar. Genelde bebeklik çağında eğer ameliyat olmazsa hastaları kaybederiz. Ama Mücahit Bey'in durumu çok şanslı. Çünkü diğer sağ koroner damarı, yani kalp damarı çok gelişmiş ve diğer damarları tolere etmiş. Ama bu hastalar tedavi olmayınca kalp yetmezliği gelişip çok hızlı bir şekilde kötüleşip hayatlarını kaybediyorlar. Biz hastanın kendi damarını olması gereken yere getirdik. Oraya tekrar bypass'ını yaptık. Çok da güzel bir ameliyat oldu. Bundan sonra inşallah kalbi daha sağlıklı olacak. Normal hayatını sürdürüp devam edecek inşallah.
Mersin Silifke ilçesinden geliyorum. Bu hastalığı öğrendim. Araştırmalarıma başladım. Nerede nasıl yaptırabilirim diyerekten. Erdinç hocamla tanıştım sosyal medya aracılığıyla. İletişime geçtim kendisiyle. Ben bu ameliyatı yaparım dedi. Daha önce de yaptım dedi. Ve kendisi İletişime geçtik. Sonra buraya geldik. İşte, tekrardan görüştük kendisiyle. Ameliyat aldı bizi. Başarılı bir ameliyat oldu. Güzel bir ameliyat. Mutluyum, sevinçliyim. Çok çok teşekkür ederim. Çok başarılılar. Bize çok iyi baktılar burada. Çok iyi davrandılar.
Evet, tabii kesinlikle. Yani çok güzel bir Tamam.
Ben de bu tarafa gelmesi lazım hocam.